Hayrola bu saatte?
Aklım nerede de kal da bir uğrayayım dedim hocam.
Ben de hastaneyi bu kadar çok seven bir tek ben varım zannediyordum.
Doktorluk sevilmeden yapılacak iş mi be hocam?
Doğru. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoşça kal. İyi akşamlar.
Baba.
Hayatım, ben çok geç kaldım da sen niye hala hastanedesin?
Buradayım.
Anladım canım, hadi. Babayı üzme, tamam mı?
Bay bay anne.
Hadi bay bay.
Çok güzelsin, çok güzel olmuşsun. Yarış, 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 yarış.
Hocam yine bu saate kalmışsınız.
Kaldık. İşimiz çoktu.
Üzülme be hocam. Allah verir sabrını. Şimdi hanım yok diye senin ev üstüne üstüne geliyordur. Benim babam da öyleydi. Gerçi hanım biraz şikayetçi ama iyi ki aldık yanımıza. Bir ara sizi de bekleriz hocam. Hem benim hanım sevdiğiniz yemekleri yapar.
Sağ ol Bekir, sağ ol. Eksik olmayasan.
Her zaman hocam. Görüşmek üzere.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Oğlum, salam. Benim atan da. Bilirim uzun zaman oldu. Hem de çok uzun zaman oldu. Ama seninle danışmak istiyorum. Lütfen beni ara. Ben her zaman buradayım.
Ben ne yaptım ya? Benim ne suçum var ya?
Tamam şöyle kafadan yanaşın, yatağa yerleştirelim.
Benim suçum değil mi?
Ne oldu?
Bırak bak.
İkinci derece yanık, torpil patlamış bacağında.
Ne yaptın? Bırak bak beni bırak.
2, 3, tamam.
Bilerek mi yaptın ya? Yanlışlıkla oldu.
Bir dakika, bir dakika. Bir sakin.
Ne oluyor Bekir, ne oluyor burada?
Bağırışıyorlar başhekimim.
Ne anlatayım ya? Bilerek mi yaptım? Kendisi döktü diyorum ya.
Sakin olun. Bir sakin olun.
Ne oldu?
İkinci derece yanık var bacağında. Nabzı normal, bilinci yerinde. Tansiyona bakacağım şimdi.
Parasetamol ve pansuman malzemeleri getirin.
Biri ne olduğunu anlatabilir mi bana? Neyi var annenizin? Niye bacağı yanmış? Niye bağırıyorsunuz acilin ortasında? Başhekimiyim ben. Buyurun söyleyin.
Hocam annem kaza geçirdi, hafıza kaybı yaşıyor. Doktor da şok geçirmesini söylemiş. Ben de mutfakta iş yaparken arkasına torpil patlattım.
Bu mu geldi aklına gerçekten? Bu mu geldi? Yandı kadın, yandı, yandı.
Tamam, sakin olun.
Anneciğim, iyi misin?
Ne güzel gözlerim var. Nerelisin?
Kafası da gitti yine.
Hayırdır, ne oldu?
Ben ne yaptım ya?
Bir sakin olur musunuz lütfen?
Ne oldu?
Ali Haydar hocam bir şok geçirmesi gerekiyormuş sanırım. İkinci derece yanık var. Oğlu torpil patlatmış bacağında.
Bir evlat anasına bunu eder mi?
Affedersiniz, sadece meraktan soruyorum. Annenize şok geçirmesi gerektiğini söyleyen doktor kimdi acaba?
Ablam biliyor.
Ali Haydar Bey.
İndi ben şoktayım. Şimdi ben şok derken o şoku kastetmedim. Başka şok.
Teyzenin tansiyonuna, şekerine bakalım mutlaka.
Tamamdır başhekim.
Hadi iyi nöbetler.
Sağ ol.
Bırak Ceylan'ı.
Bırak kızımı. Bırak Ceylan'ı. Ne istiyorsun lan sen benim kızımdan? Ha? Niye kapatıyorsun lan hastaneye?
Bana bak.
Halı mı koyuyorsun lan yoksa kızıma? Ha?
Yok beyefendi. Beyefendi sakin ol.
Kim? Kimsin lan sen?
Sakin ol.
Kimsin?
Tamam.
Kimsin lan sen?
Andaç!
Bırakın lan!
Tamam.
Bekir bırakın!
Gel. Gel kızım.
Bırakacaksın lan kızımın peşini. Bırakacaksın!
Tamam.
Andaç.
Ne oldu?
İyi misin?
Tamam iyiyim, iyiyim. Yok.
Ne oldu? İyi mi herkes?
Hocam iyi misin?
Özür dilerim, benim yüzümden oldu, özür dilerim.
Hayır, hayır Ceylan. Hayır, hayır. Hiç senin hiçbir suçun yok Ceylan. Tamam mı? Sakin ol. Hiçbir suçun yok senin.
Andaç iyi misin?
İyiyim.
Ceylan.
Gel güzelim gel.
Gel canım. Sen odana git. Tamam mı? Seda hemşire. Lelin'i çocuk odasına götür, tamam mı?
Tut sen.
Tamam. Ah, acıyor evet.
Acıyor mu şöyle? Tamam. Şöyle.
Tamam biraz acıyor.
Kırık var mı?
Yok hiçbir şey, gayet iyiyiz. Gel şimdi. Şöyle biraz bastıracağım, tamam?
Tamam.
Ya vallahi yeter artık ya. Yeter. Nedir bizim bu yaşadığımız ya? Biz insanlara iyilik yapalım diye uğraşıyoruz. Hak mı yani bu bizim yaşadığımız? Bu kaçıncı? Ya bizim canımızın hiç kıymeti yok yani, öyle mi? Kaç kere daha yaşayacağız bunu biz?
Ayşegül Hoca'yı da böyle ameliyat ettiği hastanın yakınları yaralamıştı. Aylarca yürüyemedi.
Daha yeni bir hekimi öldürdüler.
Kaçımız daha öleceğiz acaba? Bizden kaç kişi daha ölecek ya?
Yemin ederim ki baktım. Mesleğimi çok severim. Ama canım tehlikedeyken nasıl çalışırım ki?
Mesleğimiz dünyanın en zor ama en kutsal mesleği. Bu akşam mesela neden hepimiz buradayız? Herkesin mesaisi bitti aslında, değil mi? Ama her birimiz başka başka bahaneler bulup evimize gitmek yerine bu hastaneye geri döndük. Demek ki evimiz burası. Ve insan evini kolay kolay terk etmez arkadaşlar. Tehlike her ne olursa olsun. Madem evimiz burası, güvenli hale getirmek için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Ama terk etmeden, ama pes etmeden. Bu akşam hepimiz çok yorulduk. Küçük bir mola verelim. Ve yarın sabah yeniden işimizin başına dönelim. Olur mu?
Andaç hocam. Acıyor mu?
Biraz acıyor.
Biraz daha kilo verebilsen, daha seri kaçarsan.
Hocam yiyorum işte bunları yiyorum. Daha ne yapayım ya? Havuç yiyorum, havuç kemiriyorum. Daha ne yapayım?
Daha az yemelisin.
Ah, benim inmem gerek. Sana bir bant gönderiyorum.
Tamam.
Buradasınız, yanımda duruyorsunuz. Tamam, harika.
Bir şey olursa ara, tamam mı? Geçmiş olsun.
Haberdar edin bizi.
Tamam, tamam.
Alo Gizem. Çok özür dilerim ama galiba gösteriye gelemeyeceğim.
Tahmin etmiştim. İş güç.
Ya kusura bakma bugün...
Benim kapatmam gerek. Makyaj için çağırıyorlar. Sonra görüşürüz Barış.
Barış mıydı? Durumdan haberi var mı?
Yok. Olsun da istemiyorum zaten. Gelmediği iyi oldu aslında. Neyse ben makyaja geçiyorum.
Ya Gizem'in gösterisine gidecektim bugün ama...
Ama ne Barış? Yine herkese mola verdik deyip kendini hastaneye mi kilitleyeceksin?
Suzan.
Barış lütfen git. Lütfen. Bak sabah seni yeterince tehdit ettim. Tekrar ettirme bana. Olur mu?
Lalin. Ballı böreğim. Lalin. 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 Ceylan.
Hocam ne oldu?
Kızları gördün mü?
Yok hocam.
Nereye gittiler?
Hocam pembe kod verelim mi?
Senin ne işin var burada? Beraber kaçmıyor muyduk? Olmaz Lalin, geri dön. Ya anlamıyor musun? Geri dön dedim sana. Ama... Ya benimle gelemezsin, geri dön dedim. Ama Ceylan abla. Ya anlamıyor musun beni, geri dön diyorum. Ama... Ya benimle gelemezsin, geri dön dedim. Benimle gelemezsin, geri dön dedim sana. Ama Ceylan abla. Gelemezsin, geri dön. Lenin! Lenin!
Pardon. Teşekkür ederim. Pardon. Gizem! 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 Gizem iyi misin? Ne oldu? Neyin var Gizem? Ne oldu?
Barış? Barış ne oldu? Barış ne oluyor?
Hamileymiş. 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 Tamam, iyi olacaksın tamam, merak etme.
Barış bir şey yap lütfen. Lütfen bebeğim yaşasın ne olur bir şey yapın.
Barış, Feyza Hoca nöbette şimdi burada olur, tamam mı?
Tamam. Hı hı. Tamam, ben ne yapayım?
Sen sakin ol. Sana ihtiyacı var ama doktor olarak değil.
Hı hı.
Barış bebeğime bir şey olmasın lütfen.
Başhekimim geçmiş olsun. Bundan sonra biz de merak etme.
Hı hı.
16 haftalık hamile kanaması olmuş.
Tamam. Ne durumda kanaması?
Kanaması yavaşlamış, vital anormallik yok.
O zaman 2 ünite S rezerv edelim. Bir de progestan yapalım.
Barış, Barış bir şey yap Barış. Barış bebeğime bir şey olmasın lütfen.
Tamam. Tamam, iyi olacaksın, merak etme.
Barış benim son şansım biliyor musun? Doktor öyle söyledi.
Lütfen.
Tamam.
Kurtar bebeğimi ne olur. Ben çok korkuyorum Barış, bir şey yap.
Tamam. Buradayım. Yanındayım, tamam mı? Bırakmayacağım seni, tamam mı?
Barış bebeğimiz.
Yanındayım, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak.
Bir şey söyle lütfen, ne oluyor?
Feyza.
Ne? Ne Barış, ne? Barış.
Tamam. Tamam, sakin ol. Yok bir şey.
Söyle.
Yok bir şey, sakin ol.
Bir şey var. Ne? Ne oluyor? Barış bir şey oluyor. Söyle.
Tamam, sakin ol.
Söyle bebeğe bir şey oluyor.
Sakin ol.
Bir şey oluyor değil mi? Söyle. Ne oldu?
Tamam.
Bir şey var bebeğime. Bir şey oldu. Bir şey var. Söyle.
Tamam, yok bir şey. Feyza.